Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda Tuki V I P on altı olacak ve bir sürü kutu falan birikti. Onları hep beraber açacağız.
Evet, hoş geldiniz sevgili dostlar. Şöyle bir durum var. İşe girdiğimden beri aslında V I P on altı olmak çekeceğim. Bulamadım. Şimdi işten ayrıldım ve artık sizlerle beraber ben de V I P on altı. Birazcık materyal kaçırdık. Farkındayım. Herhangi bir sıkıntı yok. Vakit olsaydı zaten yapardım. Kutularıyla başlıyorum.
Başlayalım.
Evet.
Hop.
Neler kazandı?
Gümüş verdi ya, altın vermedi.
Biraz gümüş anahtar vermiş. Büyük kutusu bu günlük verilen kutulardan.
Hı hı.
dört gündür.
on saat, güzel.
Yetenek sıfırlama. Hmm.
A P pot da verdi.
Ya ışınlanma biraz daha fazla verse daha çok işime gelir. İhtiyacım var çünkü. Bakalım Battlefleet'ten şey alabilecek miyiz? Sarı kafa. Oo.
Oo.
Sarı kafa aldık.
Güzel.
Hatta iki tane. dokuz eksiğimiz altın anahtardan.
Hı.
Böyle bir kafa.
Aa.
Neyse gidelim artık anahtarlarımızı açalım. Şimdi ilk altından mı başlayalım yoksa
Bence önce gümüşten başlayalım.
kırmızı yoklayalım önce bir. Altın anahtardan çok da bir şey gelmiyor. <laughs> Şöyle bir gümüşle ilerleyelim.
Kötü şansı silmemiz lazım.
Aynen, yani kötü şansı bir üzerimizden gümüş anahtara doğru akıtalım. Bir gelen şeylere baktığımızda şey vermesi beklemiyorduk.
Hı.
dokuz yüz doksan tane altın anahtarı tek seferde açalım bakalım neler olacak.
Oo.
Martelimiz fullenmek üzereydi. Bakalım marteli fullleyebildik mi?
Şimdi üç yüz üç saat.
Hızlandırmaya bakalım. Maşallah üç saat. Yani yüz yirmi yüz kırk şuradan gelmiş. Yıldıza artık ihtiyacım yok. Çok fazla birik.
Şuraya bir bakalım.
Ragnar yirmi iki adet, Mulan on dört. Full'den de gelmiş. yirmide Mulan. Mehmet'ten çok fazla gelmiş.
Oo, evet, seksen yedi Mehmet atmış.
Mehmet bayağı seksen yedi Mehmet olmuş. Ishida seksen dört.
Birden full zaten.
Aynen. Toplama komutanlarını hızla fulleme yönünde ilerliyoruz sanırım. yirmi martel gelmiş bu. Ama beş tane de burada var. Tamam, martelimiz artık yetmiş kafayla birlikte fullendi.
yetmiş, evet.
Cacao'muz ne aleme gelmiş? Cacao'da elli tane gelmiş.
elli tane vermiş.
Bayağı tatlı.
Sezar vermiş bayağı.
Evet, Sezar'dan da yetmiş altı almışız. Frederick vermemiş yani, hani yukarıda vermemiş, ondan bahsediyorum.
yirmi bir Frederick vermiş. Evet.
Biraz o tuhaf olmuş. Elsit aşağıda var mı Elsit? Aynen var. altmış beş tane Elsit'imiz var.
altmış. Evet.
Güzel oldu bayağı. Ee, ekipmanları da sen açmak ister misin?
Evet. Bence biriktirelim ekipman sandığını.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Ekipman videosunda yapalım.
Yani yüz on birde açmayalım mı diyorsun?
Evet.
Hani peki.
Ben komutanlarına izin olursa bakıp şey yapmak isterim.
Tamam. Pekala.
Evet.
Martel'i bir sen fullleyeceksin değil mi?
Ve Martel'i
Ustalık becerisini bir tozunu bir al bakalım oralara.
alıyorum.
Al bakalım.
Huzurlarınızda Martel'imiz fullendi.
Bassaydın önce de.
Evet.
V I P on altı olacağız daha yani.
Heyecanlandım. Dur, heyecanlandım.
<laughs> Aa, yolumuz uzun yani aslında.
otuz iki tane de fazla kaldı.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun Tutucum.
Martel'e hiç kafa harcamadım ama o yüzden fazla olmasından dolayı ağlayacak değilim yani.
Evet.
Eritiriz, K V K başlayacak. Fullenmiş komutan sayısının
Daha ona bir şey gelmemiş.
artacağı da bir şey yok. Ne var? Mehmet de bayağı doğru koşuyor ya.
Basıyorum şuna.
Bas bakalım. Bas bas.
Hop.
Güzel. Kıta kapasitesine istiyorduk. Kıta kapasitesine gelmiş.
Evet.
Sezar'ın kıta kapasitesi. Bunlar yavaştan kendi kendine full olma yönünde adımlar atıyorlar kendiliğinden.
Evet. <laughs> Yakında full olacak hepsi.
Yani bir işimize yarayacaklar mı? Yaramayacaklar aslına bakarsanız ama kendi kendine fulleniyorlar işte.
Şunları artırabilir miyiz Tukicim ya?
Hani komutan var tadında.
Çünkü bundan yararlanmanı istiyorum. Büyük ihtimalle fullendi çünkü komutan.
Yani olabilir.
Bence yapalım.
Yapalım mı?
Hadi yapalım.
Hadi yap bakalım. otuz level yap bakalım komutan.
Yani çünkü
Birinci komutan olarak kullanacaksan otuz altı falan da yapabilirsin yani.
öyle kullanırım.
Benim farm komutanlarımı Didar yönetiyor. Kayıt alırken de o kaydediyor. Çünkü beraber eşleşmesini istediği komutanları eşleştirmezsem hırgür çıkıyor aramızda.
<laughs> Evet, bazı komutanları
Öyle bir takıntısı var yani. Yapacak bir şey yok. Bir yerden sonra da hani mutluluğu sağlayabilmek istersen şöyle bir şeye bağlanıyor. Hani peki hayatım dersin sahip tadında bir moda geçiyor erkekler.
Hı. Anladım.
O yüzden hani sen nasıl istersen öyle olsun. Patron sensin yani.
Mantıklı bir seçim bence.
Tabii tabii.
Güzel bir seçim.
Hiç hani iki tarafı da yormamak adına.
Bayağı da birikmiş bilgi kitabın.
Yani evet. Basacağız ama yakın diyeceğimiz komutanlar olacak.
Bayağı evet.
Çok fazla kafa biriktirdik. Hani K V K geliyor. Savaşlara dönüyoruz. Yayınlara döneceğiz yani onları da.
Sende yok, çok güzel bir toplama komutanı.
Anladım. Yani zorundasın diyorsun bir yandan da.
Evet.
Bayağı hiç acımadan çatır çatır yıldız.
<laughs>
Birikmiş var nasıl.
Evet, şuradan da otuz altıya
O otuz altıya bir atma da bir becerilerine bas. V I P on altı olacağız daha.
dur ya, hazır buraya kadar gelmişken basayım.
Tamam, sen birinci komutan olarak illa kullandıracaksın bana.
Tabii.
Diye bastım. Evet.
Evet.
E, hadi bakalım.
Hop. Bakalım fullenecek mi?
Fullenecek mi? O kadar kafa var mı bilmiyorum. Takip etmedim.
Ben de hiç hesaplamadım. Basıyorum şu an.
Hmm. Bas bakalım. Olmayacak ama çok yakın sanki. dokuz kafa eksik. Fullenmedi ama dokuz kafaya fulleniyor kendiliğinden.
Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Canım. dokuz kafa mı dedin?
Evet. Zaten bir anahtar daha açtıktan gelecekti yani.
Ya ne gerek var? Şimdi fullleyeyim işte. Hı.
Patron sen nasıl istersen. Yani baskı altındayım. Anlıyor musunuz? <laughs> Teslim alınmış durumdayım yani.
Aç bakalım uzmanlığını.
Allah razı olsun. Tuşu kullanmama izin verdiğin için.
E, bakalım.
Aynısını Kleopatra üzerinden de gösterecek misin insanlara?
Evet.
Tehlikeli. Evet, her şeye tamam demek de bir noktada tehlikeli oluyormuş. Hani bu da tecrübe tabii.
Yani ama güzel olacak bak.
Çok tehlikelisin.
Yok yok. Ben daha işi yapamadım. Fullleyemedim. Ama seninkiler sanırım hepsi.
Bir dayı. Benimkilerin hepsi full değildir herhalde ya. Full mü gerçekten Kleopatra falan? Büyük komutan güncelleştirmesi gibi bir şey oldu bizim hesap adına. Ama evet, şey yapmıyordum ben, ikinci komutan olarak kullanıyordum bunları. Level atlatmak.
İşte bir yerde de olması lazım.
Bir yerde de sen masaya yumruğun böyle olacak. Konuyu kapatmış bulundun yani. Saygı duyuyoruz.
Şöyle hızlı hızlı elli k elli k basıyoruz.
Tabi tabi. otuz yediye kadar.
Seviyeleri de.
İşte bu kadar. Şuradan da açalım. Abi yani sekiz yüz gündür mü oynuyorsun şu oyunu? Yazık bu komutanlara da be.
Ha, tozunu al arada diyorsun.
E yani kullan birazcık.
Ne bileyim yani hani Kleopatra çok ilgimi çekmemişti bu zamana kadar.
Fulle bakalım.
Talimat alıyorum, farkında mısın? Bilmiyorum ama nasıl, nasıl bir tehdit altındayım yani. Tehlikeli kendisi.
Hı.
Evet, fullenmiş bulunmakta. E şimdi şeyler ne olacak?
Evet. Aç bakalım.
Bizim elimizdeki kafalar ne, ne halde?
O
Sandıklar kafaya çevrildiğinde eriteceğiz mi onları?
Vallahi bilmiyorum, onlar kaldı.
Hani elmasa falan dönüşse.
Şunu da yapabilirsin de gerek yok ya. Frederi'ye yapmıyorum bak.
Yani Frederick'i de savaş alanında ikinci komutan olarak bile kullanmam diye düşünüyorum.
Evet.
Harcamadım yani. Ha, kendiliğinden fullenir bir ara. Sırf şey olsun diye öylesine şey yap. Gönlün olsun. Tamam, sal orayı artık. İyi.
Evet. Bak bir sürü başarın açıldı, gördün mü?
Evet.
Bak.
Başarılarımız açıldı. üç saatlik hızlandırma mı kazandık?
Evet.
Yuu. İyi. Sayende zengin olduk. Bu üç saati neyde kullanacağız peki?
Şimdi V I P'te sıra. Evet.
Buyurun lütfen, lütfen, lütfen.
Evet canlar.
Yani nasıl olsa komple ele geçirdiniz yani.
<laughs>
Hani ben bundan sonraki videolarda şey yapayım, hani kenardan selam vereyim, o ele geçirsin, devam etsin zaten, hani şeye gerek yok.
Tamam hadi bas bas.
Lütfen şey yapmayın, rahatsız olmayın.
Peki. Hop.
Estağfurullah. Evet.
Böyle de yaptığımızda V I P on altın hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Bir sandık daha alalım. Kafalar
Çok iyi.
yelelerimiz yerinde. Ama kalan V I P'lerde adettendir basılır yani, hani ne kadar ilerlemişiz, ne kadar süredir aslında alabiliyormuşuz diye.
Basıyorum da. Tabii ki. bir milyona ihtiyacımız var. Şöyle devam edelim.
bir milyon da aslında fazla bir rakam ama halledemeyeceğimiz bir şey değil. Hatta bu saatten sonra tamamen güdük, güdülenip V I P on yedi rushlayabilirim elmas. Cevher harcamada elli K.
Evet, iki yüz otuz K bastık üstüne de.
Yani
Güzel oldu. Bayağı var tabii.
yedi yüz yirmi K yok, yedi yüz yetmiş K.
yedi yüz.
yetmiş K.
<laughs> Biraz uzun bir yol ama olsun.
Evet ama yani elmasla da desteklersem bu süreci yapabilirim diye düşünüyorum.
Evet.
Durumlar bu şekilde oldu.
Bence çok tatlı oldu. Tap şu an. O komutanları bastım ya, çok mutluyum.
Asker basacağım bu yakınlarda.
<laughs> Var mı komutanların?
Yakınlarda asker basmayı da ne için bekletiyorum onu da göstereyim. Ve şu sandığı açmayı unuttuk.
Evet sevgili dostlar, hesapta asker basacağım yakın zamanda K V K'ya girmeden önce ya da K V K esnasında basarım, bilmiyorum kısmı. Askerler sayesinde de mümkün olduğunca savaşacağız. Planlarımız bu şekilde. Yakın zamanda biriktirdiğimiz kafaları hangi komutanlar için harcayacağımı sizlerle paylaştığım bir video olacak. Ve K V K'da da o komutanları beraber kullanıyor olacağız. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda ve yeni bir canlı yayında görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.